Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu ara yaşadığım yoğunluktan kanala zaman ayıramadım ve uzun bir ara oldu. Ama dün yayınlanan, benim de çok sevdiğim bir seri olan Godzilla'nın yeni filmi Godzilla versus. Kong filminin fragmanı beni tekrardan ekran başına ve devamında da buraya getirdi. Büyük bir kitlenin merakla beklediği fragman yaklaşık iki buçuk dakika ve içerisinde birçok teoriyi ve bilinmezi de içeriyor. Sizler için bunları toparlamaya çalıştım. Videoya geçmeden kanalıma abone olup bu tarz videoların devamı için videoyu beğenirseniz sevinirim. Öncelikle fragman bir şehirde patlamalarla başlıyor. Askeri silahlar ve onların patlamaları olduğunu düşündüğüm görüntülerde bir şeye yoğun ateş açılıyor. Bir şey diyorum çünkü saldırılanın Godzilla olduğundan emin değilim. Güney Amerika'da bir şehir olabileceği düşünülüyor. Şehirdeki kaos ve yıkımdan insanlar yer altına doğru kaçmaya çalışırken ilk detay beliriyor. İşte orada Godzilla şeklinde bir yaratık görünüyor. Ama bedeninin altında görünen kırmızı ışıklar metalik bir yapı olduğunu düşündürdüğü için bana mechagodzilla olabileceği izlenimini verdi. Demin şey diye bahsetmemin sebebi de buydu. Ardından Kong'un bir filo tarafından okyanusun ortasında taşındığını görüyoruz. Burada bir kadın karşımıza çıkıyor. İsmi Maya Simmons. Bu karakteri canlandıran aktris Eiza Gonzalez film boyunca var olduğunu söylemişti. Monarch'ın operasyonunun başında olacak kişi kendisi. Kong'u zincirlenmiş halde görüyoruz. Burada söylenenlere bakılırsa Kong tek şansımız ve kullanmamız gerek. Neye karşı? Monarch'tan başka bir karakter daha katılıyor. Alexander Skarsgård'ın canlandırdığı karakterin filmdeki adı Nathan Lind olacak. Godzilla karşısında tek şanslarının Kong olduğunu burada belirtiyor. Ardından küçük sevimli bir kız çocuğu görüyoruz. Kız ormanda bezden bir Kong oyuncağıyla, ki bu oyuncak voodoo bebeklerine benziyor, Kong'un karşısına çıkıyor. Aralarında bir bağ olduğu anlaşılıyor ve Kong'la iletişim kurabildiği söyleniyor. Ayrıca kız sanırım konuşmuyor. Bu nedenle telepatik bir bağ ile Kong'la özel bir iletişim kuruyor olabilir. Kız evsiz ve kimsesiz. Bu nedenle Elaine Andrews karakterini canlandıran Rebecca Hall kıza bakacağına söz verdiğini söylüyor. Kız yağmurlu bir gecede Kong zincirleriyle uğraşırken Kong'un yanına gidiyor. Kızı gördüğü an Kong'un sakinleşmesi dikkatimi çekti. Sonrasında bağlarının ispatı bir sahne görüyoruz. Sahne Michelangelo'nun meşhur Tanrı ve İnsan freskinden esinlenilmiş gibi Kong koruyucu tanrı olarak düşünülmüş. Kız burada Kong'la iletişim kurduğundan Godzilla'nın gelişini hissediyor olmalı. Ve Godzilla ilk kez burada görünüyor. Daha önceki filmlerde birçok kez gemilerle, deniz atlarıyla karşılaşmasına ve zarar vermemesine karşın bu kez gemiye bodoslama çarpıyor ve niyetinin bu kez insanlara karşı olduğu anlaşılıyor. İnsanların gıdıklayan atışlarına karşı bir kuyruk darbesiyle bir uçağı yok ettiğini ve insanlara karşı tutumunun tamamen değiştiğini görüyoruz. Kong ve Godzilla'nın ilk karşılaşma sahnesine geliyoruz. Kong suya tedirgin bir bakış atmasının ardından içgüdüsel bir tavırla buranın hakimiyim kükremesi yapıyor. Ama Godzilla'nın çıkışını beklediğini düşünmüyorum. Canavarların kralı da kükremesiyle karşılık verip uçak gemisine çıkıyor.
Ve iki dev ilk kez karşılaşıyor. Burada şöyle bir açıklama yapma gereği hissediyorum. Bu görsel bir süre önce yayınlanmıştı. Godzilla çökmüş, küçülmüş mü gibi birçok yorum görmüştüm. İşin aslı şöyle, Godzilla yetişkin boyutlarında ve küçülmedi. Ama Kong iki bin on yedi yılında yayınlanan Kong Kafatası Adası filminde henüz çocuk diyebileceğimiz ergenlik dönemindeydi. Film bin dokuz yüz yetmişli yıllarda geçiyordu. Üzerinden geçen onlarca yılın arkasından büyüdü ve erişkin boyutlarına ulaştı. Uçak gemisinde ufak bir karşılaşmanın ardından Kong Godzilla'yı suya atıyor. Arkasından da Godzilla'nın atomik nefesinden son anda kaçarak kurtuluyor. Ardından gelen sahnede arkada Mechagodzilla'nın planlarını ve tanıtımını görüyoruz. Planlarını ve sistemini gördüğümüz Mechagodzilla acaba kullanıma hazır mı ya da kullanılıyor mu? Kong'la ufak atışmasının ardından Godzilla'yı büyük bir şehre ayak basmış halde görüyoruz. Gece olmasından dolayı denizden bayağı bir yol alıp gelmiş olmalı. Şehre zarar vermeye başlıyor ki bunu da daha önce yapmamıştı. Fragmanda bir harita gösteriliyor. Godzilla'nın saldırılarının olduğu yerlerin işaretlendiği haritada sağ üstte Apex ismini görüyoruz. Apex bir sibernetik şirketi ve Mechagodzilla'yı yaptığı düşünülüyor. Godzilla'nın da saldırdığı yer muhtemelen bu şirketin tesisi. Godzilla'nın ikinci filminde küçük bir kızı canlandıran Millie Bobby Brown burada görünüyor ve Godzilla'yı kışkırtan bir şeyin olduğu ipucunu veriyor. Ve mitlere dönüyoruz. Eski çağlara, Titanların dönemine. Kong ailesinden kalan bir el izini görüyor ve arkasında uçan bir cisim görüyoruz. U F O olduğu düşünülebilir. King Ghidorah uzaylı bir yaşam formuydu. İçi boş dünya döneminde olduğu düşünülen görüntülerde uzaylıların da bu dünyada olduğu düşünülebilir. Kong eline baltasını alıyor. O balta basit bir balta değil. Godzilla'nın sırtındaki parçalardan yapılmış eski düşmanının bir parçasını silah olarak kullanıyor. Yine arkada uçan cisimler görüyoruz. Ve eski bir savaş. Kong iki yaratıkla savaşıyor. Onlar Nozuki ve Warbet, kanatlı yılanlar. Godzilla canavarların kralındaki kayıp on bir titandan biri. Harap olmuş şehirde Godzilla ve Kong'u yeniden karşılaştıklarını görüyoruz. Ardından eski dünyaya tekrar bir bakış atıyor ve Godzilla'nın şeklinin üzerinde Kong'un kükremesini ve etrafta uçan yaratıkları görüyoruz. O zamanlarda Godzilla'yı yenmiş ve hakimiyet kükremesi yapıyormuş izlenimi veriyor. İki titanın gündüzden geceye savaştığını görüyoruz. Yapımcıların da söylediğine göre sadece bir ayakta kalacak ve diğeri düşecek. Ve o efsane sahne geliyor. Godzilla atomik nefesini kullanıyor. Kong da düşmanının sırt plakalarından yapılmış baltasıyla Godzilla'nın nefesini absorbe edip o enerjiyle Godzilla'nın yüzüne baltasını vuruyor ve fragman burada sona eriyor. İçerisinde birçok gizemin var olduğunu düşündüğüm bir film yakında bizlerle buluşacak. Sinemalarda yayına girmeyecek ama internette yayınlanacak film yirmi altı Mart'ta izleyicisiyle buluşacak. Sizin fikirleriniz neler? Sizin fark ettiğiniz farklı detaylar var mı? Ya da size farklı gelen durumlar? Ayrıca merak ediyorum. Mechagodzilla hazırlanıyor mu yoksa hazır mı? Sizce ne durumda? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.